Efendi'nin ve bu vesileyle Erkan Yolaç Beyefendi'nin ayrıca Münevver Hanım'ın hayatında ölüm her an kapımızı çalacakmış gibi ahiretimiz için Allah rızası için canı gönülden helal ederiz. Cenab-ı Hak bu şahitlik ve helalliklerinizi yüce hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Tabii 15 gün önce burada Erkan Yolaç'ı defnettik. Buradan gönderdik, defnettik. Yine burada namazını kıldık. Çok seven insanlar sevdiğini kaybedince fazla yaşamazmış. O misali Asuman anneyle ben onların aşkına, sevgisine, hayattaki birbirlerine olan bağlılığına çok şahidim. Bende de büyük emekleri var gerçekten. Yani Asuman anne çok böyle çok aristokrat bir kadındı. Gerçekten öyle. Yani çok da böyle eli maşalı bir anneydi yani. Kendisine çok saygım vardı. Çok severdim kendisini.
14 gün önce yine buradaydık. Erkan abimizi uğurladık. Arkasından Asuman ablamızı. Gençlik zamanlarım onlarla çok yakın zamanlarım oldu. Çok zaman geçirdim. Ve çok şey öğrendim onlardan. İki tane çok güzel insanı arka arkaya uğurluyoruz. Ama hayat böyle. Yapacak bir şey yok. Takdiri ilahi yani hepimiz yaşayacağız bunu.